Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde Present Continuous Tense'i göreceğiz. Şimdiki zamanı. Ee, yapısına bakalım. Özne, subject, artı yardımcı fiil am is are, e, artı asıl fiil e, ve ing eki alacak, artı nesnemiz. E, hemen pozitif yapısına şu tablodaki örnekle bakalım. I özne, gördüğünüz gibi I e, am alır demiştik. Daha önceki derslerimizde anlatmıştık. I am working. Fiil work çalışma fiili ing ekini alıyor ve I am working çalışıyorum. You are working çalışıyorsun. He is working, she is working, it is working. O çalışıyor. We are working, they are working. Biz çalışıyoruz, onlar çalışıyorlar şeklinde. Şimdiki zamanı belirten e, şimdiki zamanda pozitif yapısı bu cümlenin. E, kısaltmalara bakalım. E, burada gördüğünüz I am, you are filan var. E, he is, we are, they are. Onları böyle kısa şekilde yazabiliriz. I am, you are, he is, she is, it's, we are, they are şeklinde kısalt yazılışı ve yardımcı fiil ve özneyi birleştirerek kısa şeklinde yaz yazabiliriz. Kısaltma yapabiliriz. Negatif formunda ise yine aynı özne am is are'dan sonra fiilden önce bir not eki geliyor. Ee, I am not working, you are not working, he is not working şeklinde olumsuz cümle kuruluyor. Bunda da kısaltmayı I am not, you are not veya you aren't, he is not veya he isn't, she's not veya she isn't, it's not veya it isn't, we are not veya we aren't, you are not veya you aren't şeklinde kısaltmaları kullanabilirsiniz. Kısaltma yapabilirsiniz. Soru şeklinde e, olumlunun aynısı, sadece am is are e, öznelerin başına geliyor. E, am I working? Are you working? Is he working? Is she working? Are they working gibisinden soru cümleler yapılıyor. Buradaki notumuzda yine olumsuz soru cümleleriyle alakalı. Soru halinin olumsuz şeklinde yardımcı fiil yani am is are'lar ve not ayrı yazılıyorsa not özne, özneden sonra yazılmalıdır. Mesela örneğimize bakalım. Am I not? Are you not? Eğer ayrı yazılmıyorsa aren't you? Is he not ya da isn't he şeklinde e, kullanılmalıdır. E, cümle kuru, kurulumunda olumsuz soru şeklinde. E, son olarak da kullanımına bakalım bu tense'in. Burada açıklamamız var, onu okuyalım. E, şimdiki zaman konuşma esnasında devam etmekte olan eylemleri ifade etmek için kullanılır. Yani söylediğimiz anda, konuştuğumuz anda yaptığımız işi belirtmek için bu tense'i kullanacağız. Bu tür cümlelerde çoğu zaman now, at the moment, at present, right now, just now, at this moment e, gibi zaman zarfları kullanılır. Bunların hepsi şimdi, şu anda e, anlamlarına gelmektedir.
Now, at the moment, at present, right now, just now, at this moment. Şimdi iki tane örnek cümlemiz var, ona bakalım. Take your umbrella, it's raining. Ne diyor? Ee, şemsiyeni al diyor. It's raining diyor. Yani yağmur yağıyor demek istiyor. Ee, it burada weather yani hava yerine kullanılıyor. Ee, İngilizce'de kullanımı böyledir. Herkes tarafından bilinen bir şeydir. Yani it's raining dediğiniz zaman oradaki it'in weather yani hava olduğu hemen anlaşılır. Şu anda it's raining diyor. E, şimdiki zamanda kullanıyor. E, çünkü şu anda yağmur yağdığını belirtiyor. Right now I am going home. Şu anda eve gidiyorum. Hemen eve gidiyorum anlamında bir cümle. Ee, gelecek zaman zarfları kullanılarak gelecekte yapılması tasarlanan eylemler de ifade edilebilir. Yani e, gelecek zaman tense'i kullanılmadan e, şimdiki zaman tense'iyle de eğer bir işi planladıysak ve kesin yapacaksak gelecekte e, şimdiki zamanda cümlemizde kullanabiliriz. Örneğimize bakalım. What are you doing next week? Yani next week. What are you doing next week? Gelecek hafta ne yapıyorsun şeklinde, next week gelecek hafta demek. Bir soru soruyoruz. Yani gelecek haftaki planını soruyoruz. Bu yüzden şimdiki zaman e, kullanıyoruz. I am traveling tomorrow. Mesela yarın e, seyahat edeceğim. E, yarın seyahat etmek işi, yani yarın yapacağı bir işi, gelecekte yapacağı işi belirliyor ama e, şimdiki zaman kullanıyor. Bunun nedeni bunun artık planlı, e, kararlaştırılmış bir, bir iş olması ve yarın kesin olarak bu işi yapacak olmasından dolayı şimdiki zamanı kullanabiliyor. Evet, Simple Present Continuous tense'imiz bu kadar. Yapısını gördük, kullanım alanını gördük. Ee, şu anda konuşulan anda yaptığımız işleri belirtmek için kullanılan son derece basit bir tense.